Merhaba arkadaşlar. Bugün iki boyutlu gösterim, yani görüntü koordinatlarının oluşturulması üzerine konuşacağız. Aslında bir kartezyen koordinat sistemi var elimizde. Bir görüntünün tanımlamakta kullanılabilir. Görüntü parçası view toplam görüntünün seçilen bir alt alanıdır. Bu görüntü parçaları cihaz koordinatları kullanılarak ekranda özel alanlarda gösterilebilirler ki bunlara pencere diyoruz. Gösterim amaçlı dünya koordinatlarından seçilen özel alana biz pencere diyoruz ya da view diyoruz. Pencere neyin gösterileceğini belirliyor. Ekran cihazı üzerinde kendisine bir pencere atanmış bir alana da görüntü alanı, viewport diyoruz. Ve bir görüntü alanı nerenin gösterileceğini de bize söylemiş oluyor. Şimdi sahnedeki tüm noktaları biz sahneyi dizayn ettiğimizde dünya koordinat sistemine göre doldurmuş oluyoruz. Yani bir salonu dizayn ettiğinizi düşünün. Bunlar kendi yerlerinde dünya koordinatlarında masa, sehpa, sandalye dizilmiş olacak. Buradan kamerayı tuttuğumuzda cihaz koordinatlarına çevirime biz gösterim dönüşümü diyoruz. Viewing transformation. Aslında ne yapıyoruz? Parmaklarımızla bir kesit alıyoruz mesela. Dünya koordinatlarında her şey yerli yerinde. Biz bunu görüntü koordinatlarına taşıyoruz. Görüntü koordinatları referans sistemi her şey dünya X Y'sinde bir nokta olarak tanımlıyken biz bu noktaya kamerayla nasıl baktığımıza göre durum değişiyor. Mesela eğri tutabiliriz kameramızı. Ona yöneltebiliriz. Dolayısıyla kameranın sensörüne düşen görüntü kameranın X Y'sine göre konumlanıyor. Eğer biz bu kamera orijinini dünya koordinatına çakıştırırsak noktamız şöyle görünecek dünya X Y'sinde. Ama aradaki açıyı da giderirsek noktamız işte görüntü koordinatlarında nasıl görünüyorsa öyle bize gösterilecek. Mesela güneşin sağ altında bir bulut var. Siz bunu kamerayı tuttunuz ama eğri tuttunuz. Nasıl göreceksiniz? Bulutu güneşin yanındaymış gibi göreceksiniz. Bu bizim görüntü alanımız, viewportumuz. İki boyutlu gösterim iş hattı sürekli çalışan bir şey. Pipeline ve iş hattı nedir? Bir frame ile işiniz bittiğinde ikinci kutuya geçersiniz. İlk frame boş kalmasın diye orada bir sonraki frame çalışılmaya başlanır. Pipeline'ın mantığı bu. Şurada dört tane kutu görüyoruz. Dördünde de farklı frame'ler işlenebilir. Nasıl bir sıra izleniyormuş?
Sahneyi dünya koordinatlarında yapılandırıyoruz. Yani masa sandalyeyi dizmek gibi. Sonra dünya koordinatlarında olan bu noktaları, üçgenlerin köşelerini kameraya, yani görüntü koordinatlarına çeviriyoruz. Ve kırpma işlemi için üçüncü kutu görüntü koordinatlarını birim görüntü koordinatlarına, kenarları eksi bir ile bir arasında değişen bir sisteme indiriyor. Birim görüntü koordinatlarını da bu noktadan sonra cihaz koordinatlarına çeviriyoruz. Yani penceremize, Windows'da göstereceğimiz yapıya çeviriyoruz. Kırpma işlemi için şöyle diyebiliriz. Şimdiye dek biz bütün çizimleri sahnemizin içerisinde oluyor gibi varsaydık ama genelde hiç de öyle olmuyor. Dışarıda başlayıp dışarıda bitenler bile, hiç görmediğimiz çizgiler bile olabiliyor. Yani bir çizgi içeride başlayıp dışarıda bitebilir. Dışarıda başlayıp bir süre içeriye girebilir. Sonra tekrar dışarı çıkar. Veya tamamen dışarıda olup biter. Bu durumda biz sahnemize giren kısımları şöyle koyu gösterirsek pikselleştirip göstermemiz lazım. Sahnemizin dışında olan kısımları da uğraşmamamız lazım. Görüntüler kırpma işleminden önce oluşturuluyor ve boyanıyor. Eliminate ediliyor. Neden? Çünkü masa sandalye kendi model uzayında tanımlı demiştik. Sonra bunları dizdiğimiz zaman sahneye model uzayından dünya koordinat sistemine dönüştürmüş oluyoruz. Boyuyoruz ve kameramızı tuttuğumuz görüntüyü alıyoruz. Bu durumda da dünyadan kamera koordinatlarını çevirmiş oluyoruz. Ondan sonra kırpma işlemini yapmamız lazım. Neden dünyadan kamera koordinatlarını kırpmadan önce yapıyoruz? Çünkü görüntü eksenimize, görüntü sensörümüze düşenleri belirlememiz lazım. Bir perspektif görüntü almamız lazım ki belli bir hacmin içerisine girenleri belirleyelim. Neye göre kırpacağız? Demek ki bu hacme göre kırpacağız. İnsan gözüyle bir şeye bakarken bir görüntü düzlemine düşen görüntüyü görüyormuş gibi e, algılar. Ve bu odak noktası da gözümüzün pozisyonu olur. Bunu kameraya uyarlarsak kamera merceğinden ileriye doğru açılan bir dörtgen tabanlı prizma gibi düşünebiliriz. Bu gösterim hacmine biz frustum diyoruz. Tekrar hatırlayalım bizim için ne önemliydi? E, yansıtma ve pikselleştirmeden önce kırpmaları yapmamız gerekiyor. Ondan da önce bütün dönüşümlerin bitmesi gerekiyor. Neden kırpmaya zorundayız? Çünkü çerçeve tampon belleği sınırlı bir yapıya sahip. Zaten yazılamayacak piksellerle de niye uğraşalım ki? Çerçevemizin dışında kalan alanlarla zaman kaybetmemize hiç gerek yok. Kırpma için ne yapılabilir? Kırpma için en akla gelen çözüm şu.
Üçgenlerden oluşuyor madem her şey, her çizgi, bu üçgenin her üç köşesindeki çizgili parçalar için çalışabiliriz. Görüntü penceresinin her kenarıyla bunları test ederiz. Eğer kesişim varsa kesişim noktaları bulunur. En yakın noktayı kendimize göre seçeriz. Burada A noktasındayız. En yakın kesişen C noktası olabilir mesela. Bu çerçeve içerisine giriyorsa bu, bu noktadan itibaren C'den D'ye kadar çizimi yaparız. De A acaba e, sol kenara mı yakın? Kesikli çizgiyle gösterildiği gibi alttaki kenara da yakın olabilir. Onun uzantısına en yakın dolayısıyla ne anlama geliyor? Bunu nasıl optimize ederiz? Basitçe kabul ya da red sistemi kurmamız lazım. Şimdi bir doğru parçasının görüntü alanına girdiğine çabucak nasıl karar verilebilir? Biz doğrunun tüm pikselleriyle değil de uç noktalarıyla test edersek hızlı bir sistem oluşturabiliyoruz. Red şöyle olacak. Doğrunun görüntü alanına girdiğini nasıl belirliyorsak ona göre reddedeceğiz. Eğer doğrunun iki ucu da dışarıda ise acaba doğrudan reddedilebilir mi? Bazı doğrular iki ucu da dışarıda olsa bir ara içeriden görüntü alanından geçebiliyorlar. Bu tür e, görüntü alanına giren doğrular, mesela tamamen içeride olanlar, dışarıda başlayıp içeride bitenler, içeride başlayıp dışarıda bitenler test edilecek. Eğer bir doğrunun her iki ucu da görüntü alanı içerisinde ise açık renkli olan doğrumuz gibi hemen kabul edilsin. Eğer bir doğrunun her iki ucu da görüntü alanının dışındaysa, yalnız aynı köşesine göre dışındaysa direkt reddedilsin. Sol köşeye göre bir tane çizgi var aşağıda. Siyah çizgi. Bu direkt reddedilebilir. Bu iki durumun dışında görüntü bir şekilde görüntü alanına girebilir. Test edilmesi lazım. İki parçaya bölünecek. Cohen Sutherland doğru kırpması için basit bir yöntem önermiştir. Görüntü alanı kenarları bölmelere ayrılmış. Her bölüme dört bitlik kodlar verilmiş. Mesela sol üstte bir sıfır sıfır bir diye bir kod var. Onun sağında bir sıfır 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 diye bir kod var. Dikkat edersek dördüncü bitler Y max'ın üstünde kalanları ifade ediyor çünkü değişmiyor. Aynı şekilde tamamen sol tarafa bakarsak bir sıfır sıfır bir, sıfır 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 bir yukarıdan aşağı. İlk bit değişmiyor. Sürekli bir kalıyor. Demek ki ilk bit de sol tarafın solu anlamına geliyor.
Görüntü alanı tamamen sıfırlardan oluşuyor. Şimdi eğer diyoruz ki bir çizgi uç noktaları sıfır sıfırda duruyorsa, tamamen görüntü alanındaysa yani uç noktaları, bunu direkt kabul ediyoruz. Eğer bir çizginin uç noktaları birbirleriyle andlendiğinde, mesela burada ne oluyor? sıfır sıfır ile sıfır bir bölgesinden başlıyor çizgimiz. Görüntü alanına giriyor. Onun da kodu sıfır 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 sıfır. dört tane sıfırdan oluşuyor. Andlediğimizde gene sıfır oluşuyor. Bunu da kabul edeceğiz ancak bir ilk başlangıç noktası sıfırdan farklı olduğu için bir yerde kesişeceğini test etmemiz lazım. Bu doğru bir görüntü alanının dışında başlıyor. Bir ara içeriye giriyor. Dolayısıyla kesişim testi yapılacak. Böyle ilginç bir şey olabilir. Dışarıda başlayıp dışarıda biter ama bir ara görüntü alanımıza düşer bir çizgi. İki ucunu andleyelim bakalım. Aynı noktaya düşen bitler benzer olmadığı için bu iki uç noktasının andlenmesinden de gene sıfır elde ediliyor. Demek ki bu tür <clears throat> yani iki ucunun kodu andlendiğinde sıfır olanlar sadece her iki ucu da sıfır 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 olması durumunda test edilmeyecek. Diğer durumlarda kesişim testi yapılacak. Peki hiç düşmezse, mesela şöyle bir giriş çıkış yaparsa iki ucunu andleyin, sıfır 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 birden başlıyor. sıfır bir sıfır sıfırda bitiyor. Andledik, sıfır çıktı. Kesişim testi yapmamız lazım, değil mi? Fakat görüntü alanına girmedi bu şekilde. Reddedilecek. Acaba şu en son gösterdiğim kesikli çizgi ile ne olabilir? Dördüncü bitleri her ikisi de bir olduğu için andlendiğinde bunun sonucu bir sıfır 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 çıkacak. Yani sıfırdan farklı bir şey çıktığı anda andlendiğinde dışarıda başlayıp dışarıda bitiyor ama bir şekilde görüntü alanına girme ihtimali de yok deyip direkt reddediliyor. Evet, bunu anlatmış olduk. Eğer bir doğru kabul veya red yemediyse test yapılacak, parçalara bölünecektir. Herhangi bir kenar seçin, o kenarla testini yapın. Doğru bu kenar ile kesişimi varsa bir yerde içeriye girip dışarıya çıkıyor olabilir. Zaten penceremizin dört kenarı var. Tamamen dışarıda kalan parçalar reddediliyor. Diğer kısımlar için yeniden kod verilip yeniden deneniyor. İşlem gerektiği kadar tekrar ve tekrar yapılabiliyor. Ama basit bir yöntem sunmuşlar. Cohen-Sutherland yöntemiyle. Eğer bir doğru kabul veya red yemediyse ne yapıyorduk? Parçalara bölüyorduk. Şimdi örneğin <clears throat> üst, alt, sağ, sol diye her seferinde belli sırayla kenar testi yapılabilir. A E doğrusu öyle bir şekilde gidiyor ki pek çok bölgeden geçiyor. Doğrunun kenarları kesmesi test edilerek işte E D arası atılabilir. Sonra şu, şunu attık yani. Sonra C D arası atılabilir. E, C'den B'ye kadar çizilir. B'den A'ya kadar atılabilir. Kesişimi nasıl belirleyeceğiz? Şimdi doğru denklemi ne idi? Eğim olarak bilinen explicit eşitlik y eşittir mx artı b şeklindeydi. Ancak biz bunu doğru denklemine, yani implicit equation dediğimiz şeyi şu şekilde verebiliriz. Ax artı by artı c eşittir sıfır denilebilir. Eşitliği biz bir t parametresine bağlarsak P sıfırdan P bire çizilen doğru için şöyle bir şey görmüştük. P sıfır artı P bir eksi P sıfır çarpı t. Burada t sıfır olduğunda P sıfırdasınız. T bir olduğunda parantezin içerisindeki P sıfır ile dışarıdaki birbirini götürür, P bire gelirsiniz. Yani T bir olduğunda P birdesiniz. P bir vektör. Bunları x, y'ye çevirirsek, yani P'yi x, y'ye çevirirsek X T aşağıdaki gibi olur. Y T de aşağıdaki gibi olur. Sonlu bir durum tanımlar bu parametrik doğru denklemi. Yani sıfır ile bir arasında sıfır ve bir olabilir. P sıfırdan P bire bir pikseller oluşturulabiliyor idi. Eğer T parametresi sıfırdan küçükse P sıfırdan önceki noktaları belirler. T birden büyükse de P birden sonraki noktaları belirlerdi. Şimdi parametrik doğrular ile kırpmayı gene Cohen-Sutherland kesişim testi yapılacağı zaman kullanabiliyoruz. Test edilecek tüm doğruların parametrik denklemi bulunur. N tane doğrumuz var. Bu da üçgen sayısının üç katı oluyor. İşte görüntü alanının kenarlarının parametrik denklemleri bulunur. Sol taraf, sağ taraf, üst taraf ve alt taraf diye dört tane parametrik denklem bulunur. Ve şöyle bir şey yapılabilir. Bunun için farklı kişiler Cyrus Beck algoritması geliştirmişler. Sol tarafla test ederken buranın N I normali var sol tarafın. Test ettiğiniz noktayı, mesela P T noktasını bu sol kenardaki bir P E noktasına göre farkını alırsanız yukarıya doğru bir vektör oluştur. Bu kenarın normaliyle bu vektörü çarptığınızda sıfır olursa tam sol kenarı kesiyorsunuz demektir. Yok, bu çarpım sıfırdan büyükse dışarıdasınız demektir. N I normali sola doğru uzanan bir vektör çünkü. Eğer görüntü alanının içerisinde sağ taraftaysanız P T değeri olarak o zaman da negatif çıkıyor çarpımın sonucu. Şimdi kesişimlerin bulunması durumunda demek ki parametrik denklem kullanılabiliyor. Parametrik denklemi de yazmıştık daha önce. Çözüm demek ki kenarların normalleriyle o kenar üzerindeki P E I noktasını kullanılarak yapılıyor. Test ettiğimiz noktadan o noktaya bir vektör çekiyoruz.
P T eksi P E I dediğimiz bir vektör. Bunu <clears throat> normalle çarptığımızda sıfırsa biz o köşedeyiz. Şimdi buradan parametrik denklemi de yerine koyarsak T'yi aşağıdaki gibi çekebiliyoruz. Bu kenarı kesmesi durumunda T'nin ne olması gerektiği bulunuyor. Şimdi çokgenleri kırpmak işlemi, poligon kırpma işlemi doğru kırpmaktan biraz daha karmaşık. Çünkü girdi çokgen çıktıysa ya orijinal çokgenin kendisi olacak ya da yeni bir çokgen veya hiçbir şey olması durumu ortaya çıkıyor. Tamamen dışarıdaysa. Bir çokgeni kenarlarına bakarak çizgi kabul ret yöntemindeki gibi kolayca işleyebilir miyiz? Evet, her köşesini test ederiz. En temel çokgenimiz neydi? Üçgendi. Bunu değerlendirirken nelerle karşılaşabiliriz? Mesela olası çıktılar. Şöyle bir üçgenden içeride kalan kısım gene üçgen olabilir. Bir üçgen vardır ancak iki kenarı kesmektedir. Bu üçgenden dörtgen ortaya çıkar. Veya üç kenarı kesmektedir üçgen. Üçgenden beşgen ortaya çıkar. Üçgenden altıgen de ortaya çıkabilir. Onu göstermemiştir. Olası çıktılar bunlar. Eğer iç bükey çokgenler olursa o zaman birden çok çokgene de dönüşebilir. Mesela burada olduğu gibi birbirinden bağımsız iki tane çokgene dönüşebilir. Temel fikir ne olacak? Her görüntü alanı kenarla ayrı ayrı değerlendirilebilir. Bir kenar seçilir. Çizgiler bu kenara göre değerlendirilir. Çokgeni kenar çizgisinin denkleminden hareketle kırparız. Ee, sonra diğer kenara geçeriz. Mesela sağ tarafı kırparız. Sonra alt tarafı kırparız. Sonra sol tarafı, sonra üst tarafı. Tüm kenarlar değerlendirildiğinde çokgen tümüyle kırpılmış olur. Bu algoritmaya Sutherland-Hodgeman kırpması deniliyor. Kırpmanın algoritmanın girdisi ve çıktısı şöyle. Girdi çokgenin sıralı kenar noktaları listesi. Çıktı kırpılmış çokgenin sıralı kenar noktası listesi oluyor. Belki de aynı e, eskisiyle aynısı dönecek ya da belki yeni bir liste oluşacak ama bunu bu şekilde listeler şeklinde yapabiliyoruz. Önceki örnekte altı kenar girip on kenar çıkmıştı. Ekran kartları bu konuda bize nasıl yardımcı olabilir? Buna değinelim. Şimdi basitçe düşünürsek aslında biz her şeyi tanımladık ancak bir şekilde görüntü alanı ile alakası olmayan çokgen ve üçgenlerle uğraşmayalım istiyoruz. Ama ucundan kıyısından görüntü alanına giren çokgen, üçgen neyse hesaplansın, ne olur ki ne kaybedebiliriz? Aslında performans gelir. Hiçbir şey kaybetmeyiz. Yani biz bir şekilde görüntü alanı ile alakalı bir üçgen görüyorsak onu çizelim.
Kırpmayla uğraşmayalım. Hele bir de üç boyutlu hacim kırpmada uğraşıyorsak birazdan göreceğiz. İşler daha da karışacak çünkü. Görüntü alanına girmeyen pikseller hesaplansın boşu boşuna. Ne olur ki olsun. Ekran kartının zaten en hızlı yaptığı şey üçgen doldurmak. O zaman şöyle olacak mesela kırpılmış üç boyutlu bir hacimde böyle bir şekil oluşturulmuş olabilir. İçeride kalan alan gösterilecek. OpenGL'de iki boyuttaki komutlarımıza bakarsak OpenGL görüntü alanı fonksiyonları oluşturuyordu malum. G L U iki boyutlu kırpmayı gerçekleştiriyor. Glut'u kullanmıyoruz. Bunun yerine C Sharp kullanıyoruz artık. OpenGL projeksiyon moduyla ilgili daha hiçbir şey yapmadan önce projeksiyon matrisini doldurmak tercih ediliyor. Ne yapıyorduk? G L Matrix modu G L Projection'a çekiyorduk. Bunu load identity ile sıfırlıyorduk. Yani köşegeni bir olan bir matrisle dolduruyorduk. Sonra da kameramızı belirliyorduk. Bu işler bittiği zaman hemen Matrix modu G L Model View'a kendimiz dönüştürmemiz lazım. Aşağıdaki işaretlediğim nokta projeksiyon matrisini dört çarpı dörtlük alanı tanımlamak oluyor yukarıdaki komutlarla. Normalde bir sandalye olarak düşünürsek mesela dört çarpı n'lik üçgenlerin köşe noktaları olan bir modeli tanımladığımızda en sağdaki matrisi dolduruyoruz. Sonra bunun sandalyenin öteleme dönüşümlerini vesairesini yaptığımızda model view'la çarpıyoruz. dört çarpı dört. Sonra bunu proje, perspektif projeksiyon alacaksak mesela onu da P R matrisiyle çarpacağız. İki boyutta basitçe kırpmayı Glue Ortho iki D ile yapabiliriz. X min, X max, Y min, Y max belirterek. Dünya koordinatlarından görüntü alanına giren kısmı minimum maksimum değerleri belirterek alabiliyoruz. Bir de iki boyutlu da pencere içerisinde kalan alan belirlenebilir. Bu da viewport komutu. X min, Y min ile başlayıp width ve height değerlerine kadar kısım çizilir. Onun dışındakiler çizilmez. Bu da pencere içerisinde ayrı bir viewport tanımlamaya yarıyor. Mesela viewport'u şöyle kaydırabiliyoruz. Bir daha yapalım. C Sharp'ta <clears throat> pencere ve menü kullanımı Glut yerine daha kolaylaştırılmış durumda. C Sharp Windows Application projelerinde pencere yönetimini C Sharp'a bırakıyoruz. Menüleri de aynı şekilde kolayca yapılabiliyor. Konsolla uğraşmıyoruz artık. Simple OpenGL kontrolcüsü tanımladık. Örneklerini yaptık. OpenGL ekranını kontrol ediyordu. Bizim için bir görüntü çizim alanı oluşturuyordu. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz da böyleydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.